Ana, let me get your number. Okay. I think this is a win-win on your. <gülüyor> <gülüyor> Herkese merhabalar arkadaşlar. Sonunda burada kiraladım. Yeni bir günle karşınızdayız. Şimdi okuldayız. Biraz önce bir tane kitap aldım. Abi 126 dolar ne ya? 126 dolar bu kitap için. Türk parasına çevirsen kaç yapıyor Yiğit? 500-600 lira. 500 lira bu bu saçma bir şey için. I'm about this. Neyse bunu atalım buraya. Ee, bugün e, Yiğit'le Venüs'e e gideceğiz ve sizin için yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün kızlarla konuşacağız ve onlardan numaralarını almaya çalışacağız. Ama bunu bir farklı yolda yapacağız. Şimdi Yiğit'le Venice'i e doğru kaçacağız. Bu videonun nasıl olduğunu görmek için lütfen takipte kalın. Çok güzel olacak. Five minutes later. Evet arkadaşlar şimdi Venise e geldik videomuzu çekmek için. Gördüğünüz gibi çok güzel tarif yapmışlar. Yani tarzı için ama geçti o. A few moments later. Evet arkadaşlar şu an Venice Birazdan burada yürüyeceğiz ve kızlardan nasıl numara alınacağını sizlere göstereceğiz. Bunu en kolay ve farklı şekilde yapmaya çalışacağız. İnşallah beğenirsiniz. Git evet, evet. orada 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 parmağı şimdi benim yüzeyi bir mahar Valla, ben de to <laughs> <laughs> Let's go. Hadi <gülüyor> <gülüyor> you have a if you're done for a like a small game, I know, okay. And It's gonna be fun if you win for you. So it's the thing is, I'm gonna speak in my language, and then you are you are gonna guess what language is that. So if you can guess, you will have you can slap my face. <laughs> But if you can not, I get your number. Water. Okay. Arkadaşlar şu an konuşuyorum büyük ihtimal bilemeyecekler ve iki tane numara almış olacağım. Hmm. It's, it's okay, you guys. <laughs> Alright, Yugoslavia. Ha? Yugoslavia. Neyse numaranızı verin bence. So like <laughs> huh? okay, it starts with T. T. <laughs> no. <laughs> oh shit! Oh, shit. Ladies first. You can't I don't. Slap you. I don't want to slap you. Okay, hit him or like me, I don't know, do something. I don't want to slap you. <laughs> okay, okay, then give the number. <laughs> <laughs> I don't. Wanna... Alright, they, they are good girls. Thank you. Yeah. By the way, uh, are you studying or visiting? Uh, we're visiting, yeah. Evet arkadaşlar şu an Ali'nin sırası. Haydi bakalım öyle. Öyle gülmek de olmuyor bu işler. Hey, excuse me guys. Hi, how are you? Are you playing that change like, play a game with me girls. Are you up to play with us? Uh, it athletic? Depends. No, no, no. What kind of game is this? This is easy actually. Okay. So the thing Explain thing the is, rules first. yeah, the thing is. So I'm gonna talk to you in my language, what language it is. They're hangi try to guess which language it is. And if you guess it right, you get to hit me and if you don't guess it right, I get to get your numbers. Okay. It's fair, right? It's okay. fair. Okay. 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 Yeah. Well, I'm not yeah. very good with languages. So. I am. So no, yeah, I'll, I'll give you three... be really it's gonna be fun, no. I'll give you 3 chances. Okay. Okay. So I'm going to start speaking right now. <laughs> evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha alacağım. Bir tane daha almaya çalışacağım. İnşallah alırım. Bakalım bilecekler mi? İnşallah bilmezler. Şimdi göreceğiz. Yes. En kısa zamanda böyle numara alınır. Bakacağız. <laughs> No. Yeah, I don't know. I'm not saying because uh, I Ru do Russian. No. No. Portuguese. No. Portuguese. Portuguese. <gülüyor> no. You <laughs> lost. Okay, I get to get your number by the way. What's <laughs> first? What's that? <laughs> Oh no, no Farsi. No But you were kind of close. Can you speak more? Okay. Yeah. yeah. speak more. Tabii biraz daha konuşabilirim. Nedense herkes Portekizce söylüyor ama ne, bilmiyorum Türkçe öyle, öyle mi? Aha, Hayır sıktı, abi sıktı, hiç alakası yok. Bismini söyledim şu an. İnşallah anlamadışlardı. Aynen yok abi bundan <laughs> sonra. Neyse <abi>. bakalım. <laughs> Do you wanna know which language is the best? <laughs> It was Turkish. Turkish. Yeah, we are both Turkish. Yeah. Gosh. So, um, what's your name? <laughs> I'm Ali. Ali? My name is Ali <laughs> <Seriously>. <laughs> really? Yeah in Turkey Ali is a guy then so I know in America. and your name? Ivy. Ivy, nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. What a kind boy. Oh good tired. Do you still live there? Are you just visiting? No, I live here. We mm -hmm. both live here, yeah, we study here. chance. Okay. What? Austrias. Okay, is it somewhere close to that? what do they speak in Austria? Oh Austria? No, it's not. <laughs> but let know. Okay, like <laughs> I don't know. <laughs> Give us a hint. It's. it's could be. Yeah. Is it Middle Eastern or like. Could be Middle Eastern. It's European, like. European. Okay. Between those two. Oh, is it North Africa? Like, is it. Middle oh, middle no, middle no. <laughs> Maybe look at us. Where do you think yeah, you're from? Yeah, I have no Okay, but you, like, you look guys completely look completely different. different. <laughs> Where do you think I'm from? So it's like. Yeah, you look mix. like you could either be, like, Brazilian or, like, Middle yeah. Eastern. Yeah. Okay, how about him? You look like European, that's why I <laughs> said. Why? Why? Russia, no? Huh? Um, None of them. Are you from? Last chance. Last chance? Yes. It's okay, you'll just give Maybe me a number. Maybe i It's not yeah. a big deal. <laughs> I don't know, it's like... 2,000 years later. You know? I, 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 how did you know? What? Turkish. Oh yeah. <laughs> oh, can, I still get your number? You can have her number. <gülüyor> <gülüyor> sure. Yeah, no, but She's not. open. She's open. Through. What's your name? Aziza. My name is Ali. What's nice nice your name? Nice Iba. to meet you. Orhan. You know Turkish? Actually, okay, you guys gotta guess <laughs> I get it? where we're from. <laughs> yeah? Now? yeah. Perfect. Aziza. Yeah. <laughs> <laughs> okay. Nice to meet you guys. Bye. Thank, Thank you. you. Thank you so much. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay. Hello. Hi. How are you? Hi. My name is Ali. Ali? Yes. I'm a girl. Nice to meet you. Evet arkadaşlar. E, bu kaç sonuncu mi? numara herhalde. <gülüyor> <gülüyor> bu sonuncu numara herhalde. Bakalım bu sefer anlayacak mı anlamayacak mı? Normalde bilmiyorlar ama biz onlara <laughs> kaç tane şans, şans veriyoruz ondan anlıyorlar. Bakalım bilecek mi? are you Egyptian? <gülüyor> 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 that was the funniest answer <laughs> uh, no but well, i'll give you two more chances uh italian no, but no. like think about the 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 language like I don't look at my face <laughs> <laughs> um are you from iceland oh, wrong. <laughs> I'm from Turkey. That was Turkey. the Turkey ah, Of Turkish! Did, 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 did you think about it? Yeah, I thought about you it. Thought about After it? you said that, I can't feel stupid. <laughs> no, it's <laughs> fine. So, I get your number? Uh, sure. That was the game. What happened to your iPhone? Well, I broke it several times. I changed it and it happened again. Oh my gosh. Altenjin, what is <laughs> it? Beschenjin, Altenjin. Hi, Thank you. thank you, thank you very much. I'll see you later, right? All right. Thank, thank, thank you. Have a great day. Thank you. Bye bye. Bu kadar. Bence de bu kadar <laughs> yeter Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Amerika'da numara almak o kadar da zor değilmiş. Kim geldiyse valla aldık. Yani çok zor olmadı. Aynen, Aynen öyle ve hiç tokat değmedik gördüğünüz gibi. Yani bayağı şanslıydık aslında. Aynı zamanda hani tokat diyecek olsak da kızlar atmayacaktı. Orası ayrı bir konu. Kızlar Onlar... kızlar. Aynen iyi On kızlar. Türkiye olsa yani. herkes atar bence. <laughs> Aynen. <gülüyor> Neyse. bu arada arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyoruz size. Ve bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videomuza like ve comment de bırakın. Teşekkürler kendinize iyi bakın. Bu arada bildirimi açmayı unutmayın. Bildirime basın, subscribe yapın. izleyin tamam. Bay bay. Oh, <laughs> oh,